Edirne'de kurbanlık baskül fiyatları belli oldu. Bu yıl otuz bir Temmuz üç Ağustos tarihleri arasında kutlanacak Kurban Bayramı öncesinde kurbanlık canlı hayvan baskül fiyatlarını belirlemek üzere Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı'nın başkanlığında toplantı gerçekleşti. Ziraat Odası'nda toplanan Teknik İhtisas Komisyonu'nda Edirne Belediyesi Veteriner Hekimi Müslüm Karadağ, ETSO Meclis Üyesi Faruk Demir, Edirne Ticaret Borsası Veteriner Hekimi Kamil Uran, Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Sicil Müdürü Serhat Dayıoğlu, Edirne Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Temsilcisi İsmail Aslan, Merkez İlçe Süt Ürünleri Tarımsal Üreticiler Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Salim Gençalp, Tarım Orman İl Müdürlüğü Veteriner Hekimi Abdullah Dökmeci, Edirne Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Behçet Şen, Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı İsmail Taşkın yer aldı. Önceki yıllar belirlenmiş fiyat tarifeleri, ticaret borsası günlük satış baskül fiyatları ve kurbanlık hayvanın daha itinalı beslenme yetiştirilme unsurları ile günlük piyasa göz önüne alınarak ileri sürülen görüş ve öneri sonucunda kurbanlık baskül fiyatları koç otuz bir lira, keçi yirmi altı lira, dana yirmi dokuz lira, inek yirmi iki lira olarak belirlendi. Açıklamada gebe ve damızlık değeri olan büyükbaş ve küçükbaş hayvanların satışına ve kesimine izin verilmeyeceği, ancak serbest veteriner hekimler tarafından düzenlenen ve kesim yerinde görevli resmi veteriner hekim tarafından onaylanmış raporda gebe olmadığı veya damızlık değeri taşımadığı belirtilen dişi hayvanların satışına ve kesimine izin verileceği kaydedildi.